Herkese yepyeni bir ETS2 videosundan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gemi gibi otobüsle yolculuk yapacağız. Bir gemi gibi otobüsümüz var. MAN Neoplan Starliner. Bunun galiba ikinci versiyonu da var. Tabi bu ikinci versiyonunu bilmiyorum, hatırlamıyorum. Bugün sizlerle Seç Turizm MAN Neoplan Starliner için sizlerle bir Hatay yolculuğumuz bu olacak. Gaziantep Hatay seferini yapacağız. Umarım iyi geçer sizlerle beraber. Bu şey linki isteyen bana ulaşsın. Her türlü Discord'dan vesaire herhangi bir yerden. Discord'a da gelerek ben bu şeyi veririm size. Linkini, otobüsün linkini veya haritanın linkini. Harita Oyuncuyuz Biz kendisine, Oyuncuyuz Biz'in kendisine ait, bilginiz olsun. YKS Türkiye 2K24 haritasındayız. Bilginiz olsun. Evet, kanalımıza abone değilseniz, ilk defa da geliyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Güzel bir beğeni de bırakırsanız sevinirim. Otobüs için veya video için. Şu anda yola çıkacağız. Umarım sizler de hoşunuza gider. Hoşunuza giderse zaten yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Evet. Şimdi içe geçtik. Aracımızı çalıştıralım. Kapılarımızı kapatalım abi. Şuradan biraz ses verelim. Evet. Evet arkadaşlar, ne var ne yok, umarım sağlığınız sıhhatiniz yerindedir. Bu arada Discord adresimize gelmeyi ihmal etmezseniz sevinirim. Şu anda yolculuğumuz başladı. Tekerimize taş değmesin.
Sağa dönün.
Sizlerle beraber yolculuğumuz devam ediyor.
Düz ilerleyin.
Normalde ilk defa bir araçta 3 kişi gördüm la. Aracımız bu şekilde arkadaşlar.
Bilginiz olsun.
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
Soldan devam edeceğiz. Osmaniye Adana'yı vermiş ama Hatay'ı vermemiş ama soldan devam edeceğiz.
Düz ilerleyin.
Bunu biliyorum zaten. Şimdi şöyle bir şey var. 250 kilometre yolumuz var. Kilometre. Şu anda Gaziantep Hatay seferini gerçekleştiriyoruz. Bu arada Gaziantep ve Hatay halkına selam olsun şimdiden. Unutmayalım. Dediğim gibi otobüs linkini veya harita linkini isterseniz benimle iletişime geçip Discord'dan yazmanız yeterli.
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
Harita veya otobüs linki için geldim diye bir mesaj bırakırsanız size yardımcı olurum.
Düz ilerleyin.
Bilginiz olsun. Evet. Otobüsümüz Neoplan Starliner. Bunun bir ikinci versiyonu da vardı büyük ihtimalle. O ikinci versiyonu, eğer bu ikinci versiyonu mu birinci versiyonu mu hatırlamıyorum tam olaraktan. Ona bakarım sonra. Ona göre sizlere bir dönüş sağlarım. Yani saatleri çalışıyor. Otobüsün saati bile çalışıyor yani. Saat 11 oyun saatiyle. Ama güzel. İki katlı gibi görünüyor ama tek katlı bu. Bilginiz olsun. Uçak gibi ya. Gemi gibi daha doğrusu. Burası Osmaniye şehir merkezine geldik. Bu arada Osmaniye'ye de selam olsun.
Solda kalın ve sonra düz devam edin. Düz ilerleyin.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Şimdi sağ taraftan çıkışımız gerçekleşecekti ama sağ taraftan çıkış yok. Hadi hayırlı olsun. Hadi bakalım. Aha. Büyüttük.
Sağ çıkışı kullanın.
Geçsem geçebilir miyim? Bakacağız. Göreceğiz. Hadi bakalım. Yok, sıkıntı yok bence ya. Biraz tırstım ama inşallah bir sıkıntı yoktur. Evet, burada bir olay var ama buradan bir şekilde yok abi. Burada güzel bir olay olmuş. Dorse yanmış. Dorse yanmış vaziyette. Buradan geçtim ya. Sağ selamet.
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
<clears throat> Bak oradan da veriyordu Mersin'i Adana'yı. Buradan da veriyor Mersin'i Adana'yı.
Düz ilerleyin.
Bir otobandan diğer otobana mı geçti acaba? Onu anlamadım. Şimdi belki bir tur daha atabilirim. Bir sefer daha atabilirim.
Belli olmaz. Her şeye rağmen şey yaparım yani, sıkıntı yok. Bakın burada, burası park alanı. Dinlenme tesisi yani. Otobüstür fark etmiyor. Herkes park ediyor. Herkesin hakkıdır yani dinlenmek. Yani. Kaçta orada oluyoruz? Hatay'da 12.41 14 10. İyi, daha 2 saat yolumuz varmış. Sıkıntı yok. Bu oyunda taksiler de olsa güzel olur ha. Böyle yapay zeka taksiler falan. Buradan soldan kaçalım hemen. Kimse gelmeden takır takır. Oradan da belki bir Suriye yapabiliriz. <laughs> Ben bulurum Suriye'yi. Hiç sıkıntı değil o. Mazotumuz daha var. Onda sıkıntı yok. 14, yani bir saatimiz kalmış. Bir saat kaldı. Çok çabuk gidiyor ya. Ama ben kısa kısa şeyler alıyorum tabii ki. Arkadaşlar bakın. Travego 16 2023 model var.
Solda kalın ve sonra düz devam edin.
Travego 16 2022 2021 model var.
Düz ilerleyin.
Man Neoplan bu yani. Starliner. Normal bir de Man var galiba. Tam hatırlamıyorum.
Hoşunuza giden otobüsün Turismo var. Mercedes Turismo. Hoşunuza giden otobüsü söyleyin. Ona göre ben de o otobüslerden biriyle video çekeyim. Hiç sıkıntı yok. Bunu yoruma yazmanız yeterlidir. Adam bana vurdu ya. Resmen bana vurdu. Sağdan geldi, sola dönerken yapıştı. Yolcularımız sağ salim götürmek zorundayım. Yolcularımızı. Öyle de gideriz inşallah. Geldik sayılır zaten herhalde ya Hatay'a. Şu anda yaklaştık sayılır daha doğrusu. Arkadaşlar canlı yayınlarımız TikTok'ta var. Şimdi yeni bir platform da var. Bakalım orada da başlayabilirsem başlayacağım. Belki siz bunu izlerken ben orada bir bölüm ilk yayın açmış olacağım. Bilginiz olsun.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Bakacağız duruma göre. Hatay'a giriş yaptık abi. Yavaş yavaş.
Sola dönün.
Bunu gösterge panelinde bir sıkıntı var herhalde.
Size yeni bir rota bulalım.
Hayda, sola dön dedi ha.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Allah kahretmesin.
Sağa dönün.
Sol mu sağ mı şimdi bir karar verin de. Bunun gösterge panelinde bir sıkıntı mı var yoksa çok mu karanlık, bana öyle geldi.
Şimdi ne yapalım biliyor musunuz mu? Ya bir tane şey mecburen almak zorundayım. Vay vay vay. Buradan U çekelim biz direkt. Tamam mı abi? Direkt otogara yapışalım.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Otogara geldik. Merso Turismo var.
Sağa dönün. Varış noktasına ulaştınız. İyi günler.
Sonra da perona yanaşacağız. İlk önce yolcuları burada indireceğiz. Buradan bu şekilde yanaşacağız abi. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki video sonunda iki tane video karşınıza çıkıyor. İkisinden de birini izleyebilirsiniz. 2K videolar. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.